Sevgili hikaye severler, bugün sizin için yine güzel, anlamlı, hayatımıza yön verecek ve bizi düşündürecek bir hikaye hazırladım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Basralı bir genç yaşlı babasıyla hacca gitmeye niyetlenir. Mekke'ye giderken yolda babası hastalanır ve vefat eder. Eder ama adam mese uğramış, yani şekli değişmiştir ve şeklen sevimsiz bir mahluka benzemiştir. Bu durum zavallı gence o kadar dokunur ki şaşkına döner ve ne yapacağını bilemez. Şimdi kimi çağırıp da bu cenazeyi ona gösterecek ve yardım isteyecektir. Bu dertle kıvranırken aniden üzerine bir ağırlık çöker ve uyku ile uyanıklık arası bir haldeyken çadırın kapısının açıldığını ve güneş yüzlü birisinin içeri girdiğini görür. Bu gökçek yüzlü zat babasının cenazesinin başında durur, eliyle onun bütün vücudunu sıvazlar derken elinin değdiği her yer eski haline döner ve babasının cenazesi pırıl pırıl nurani bir insan haline gelir. Genç hayretler içinde ve kendinden geçmiştir. Gelen zat tam çadırdan çıkacağı sırada genç ileriye atılır, Allah aşkına söyle sen kimsin der. Gelen zat sen beni tanımadın mı? Ben Muhammed'im der sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu duyan genç sevinçten uçacak hale gelir. Ya Resulallah, bu olanlar nedir? Niçin babamın şekli değişti diye sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o devamlı içki içiyordu. Mesholunmasının sebebi buydu der. Bunun üzerine genç teşrifinizin sebebi diye sorduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çünkü senin baban ne zaman benim adım anılsa bana selavat getirirdi diye cevap verir. İşte bu adamın bu kadarcık irtibatı bile karşılıksız kalmıyor ve Allah Resulü en muhtaç olduğu bir anda onu şefaatle kucaklıyor. Öldüğünü haber alınca ruhaniyeti Allah'ın izniyle hemen orada hazır oluyor. Evet sevgili gönül dostları, bugün hikayemizden de anladığınız gibi selavattan bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adı anıldığında duyan her Müslümanın selavat getirmesi ihmal edilmez bir görevi, unutulmaz bir vefa borcudur. Peki selavat nedir?
Sözlükte dua, tazim, rahmet gibi anlamlara gelen selavat ile çoğulu salavat, esenlik anlamındadır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Ashab suresinde Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyruluyor. Müfessirler bu ayette Allah'ın peygambere salatının ona rahmet etmesi ve onu meleklerin katında övmesi, meleklerin salatının peygamber için istiğfarda bulunmaları ve müminlerin salatının da Allah'tan peygamberin kendi katındaki makamını yüceltmesi için dua etmeleri anlamına geldiğini ifade ederler. Ayetin ikinci kısmında geçen tam bir teslimiyetle selamlama ifadesi ise ya namazların son oturuşunda okunan salli barik ile selam kelimelerini kullanarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyetini selamlama ya da onun emirlerine tam anlamıyla boyun eğme şeklinde anlaşılmıştır. Çünkü onun bütün kaygısı ümmetinden ibaretti. Onun irşadıyla varoluş hikmetini anlayan her Müslümanın üzerine ona ömründe bir kere selavat getirmesi farz, sonrakileri vacip, tekrarlananlar ise sünnet olduğu bildirilmiş. Selavatın terki ise şefaatten mahrumiyete sebep görülmüştür. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de adını duyduğu halde ona selavat getirmeyen vefasız ümmetine kırılmakta, bunu da burnu sürtülsün sitemiyle dile getirmektedir. Übey bin Kab bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın elçisi, ben sana çok selavat getiriyorum. Duamın ne kadarını selavata ayırayım?" diye sorar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dilediğin kadarını buyurur. Übey yine sorar. Dörtte birini ayırayım mı? Peygamberimiz yine dilediğin kadarını ama arttırsan senin için daha iyi olur buyurur. Yarısını dediğinde dilediğin kadarını ama arttırsan senin için daha iyi olur der. Peki duamın tamamını salavata ayırsam diye sorunca işte o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını da bağışlar buyurur. Salavat bir başka yerde belirli vakitlerde Kur'an'da emredildiği tarzda ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği şekilde yapılan ibadettir şeklinde tanımlanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmek bize ne kazandırır dersek, Bir hadiste kim bana bir selavat getirirse Allah ona 10 salat mağfiret eder buyurulmuştur. Başka bir hadiste ise kıyamet gününde insanların bana en yakın olanları bana en çok selat ve selam getirenlerdir denmiştir. Kıyametin o dehşet verici anlarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakın olmaktan daha güzel bir müjde var mıdır? Ne dersiniz? Biri selavat getirdiği zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selam veren kimsenin selamına mukabele etmem için Allah ruhumu bana iade eder buyurur bir hadiste. Özellikle cuma günleri selamı bizzat kendisi alır. Diğer günlerde ise melekler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırır. Bazen bazı şeyleri unutuyoruz. Selavat getirmek unutulan sözün hatırlanmasına sebep olur. Selavat getirmek duaların kabulüne vesile olur. Duanın başında ve sonunda selavat okunmalı. Çünkü Allahü Teala selavatı kabul eder. Duanın başı ve sonu kabul olunca ortasının kabul olmaması düşünülemez. Onun için her duaya başlarken ve duayı bitirince selavat okunmalı. Bir hadiste dua perdelidir. Bana selavat getirilince perdeler yırtılır, dua kabul olur buyrulur. Başka bir hadiste ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana bir selavat getirene Allahü Teala 10 rahmet ihsan eder, 10 günahını yok eder ve derecesini 10 kat yükseltir müjdesini vermiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme cimri kimdir diye sorulduğunda ismim anılınca selavat okumayan cimrilerin cimrisidir diye cevap vermiştir. Selavatın önemi hakkında ne kadar konuşursak konuşalım yine de tam manasıyla ifade etmiş olamayız. Çünkü şu mübarek 3 aylarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benim ayım dediği Şaban ayında ona ne kadar selavat getirsek azdır. Selavatla biz kendimizi ahirette bizi tanıyabilmesi için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tanıtırız. O zaten alemlere rahmet olarak yaratılmış, ona makamı Mahmud yani en üstün makam verilmiştir. Onun selavata ihtiyacı yoktur. Bizim daha çok ihtiyacımız vardır. Bir menkıbede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mizan terazisi başına gelir, bakar ki ümmetinin günahları sevaplarından daha fazla.
Cebinden bir kağıt parçasını çıkarır ve sevap kefesine koyar. Sevaplar birdenbire ağır gelir. Melekler, "Ya Resulallah, ne koydunuz da terazinin kefesi ağır bastı?" diye sorarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o kulun dünyadayken bana getirdiği selavatları koydum der. Şimdi bir düşünelim. Selavata kimin daha çok ihtiyacı var diye. Müslümanların arasında en meşhur selavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammed selavatıdır. Fakat bunun yanında farklı selavatlar da söylenmiştir. Hangi selavatı söylersek söyleyelim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bir bağ kurmuş oluruz. Hikayemi duaların en güzeli olan Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya Resulallah, elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya Habiballah, elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya Emine Vahyillah selavatı ile bitiriyorum. Başka bir hikayede görüşmek üzere dedikten sonra videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.